Afiyet olsun, selamlar, herkese merhaba. Hüseyin, ne yapıyorsun?
İyiyim başkanım.
Duydum ki sen her gün buraya geliyor musun? Ne için geliyorsun buraya?
Çay içmek için.
Çay içmeye geliyorsun. Harika. Bugün çaylar benden ama. Nasıl gidiyor?
İyi.
Dersler nasıl?
Hepsi çok iyi.
Harika.
Öncelikle sizinle tanışmak hayalimdi. Bu hayalim gerçek olduğu için çok mutluyum ve size teşekkür ederim. Öğrenci harçlıkları malum bütçe dışı kalıyor. Arkadaşlarıma bir şeyler ısmarlamak zor oluyor. Ama şehrimizde çayın 1 lira olması benim ve arkadaşlarımın işini kolaylaştırır. Sizinle tanıştığım için ve şehrimize bu yenilikleri yaptığınız için teşekkür ederiz. Bizim sevdamız Uşak.
Teşekkür ederim. Hüseyin her gün 5 arkadaşı bir ay boyunca çayları ücretsiz içecek. <laughs> Hadi bakalım o zaman.
Başkanım, bu da size hediye.
Oo, sen mi yaptın bunu?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ben Hüseyin ve arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar biz genelde gençlerimiz benim için yaparsa yalım yapar diyordu. Ama bugün ben yaparsa Hüseyin yapmış diyorum. Hüseyin'e ve arkadaşlarına teşekkür ediyorum.
Benim sevdam Uşak.